Evet arkadaşlar, temin bakın balıkçılar var suda. Onları çekmek için geldim. Bakın kaçtılar. Bunlar balıkçılar arkadaşlar. Sudaki balıkları yiyorlar. En azından görüntülemeyi başarabildim. Burası kocaman bir sazlıktı. Burayı kesmişler, bir şeyler yapmışlar. Burası çok güzel bir yerde. Burayı mahvetmişler. Yani neden yaptılar bilmiyorum. Bakalım balık görebilecek miyiz? Evet bakın böyle gittikçe şey yapılmış. Nedenini bilmiyorum. Hani bilgisi olan falan varsa yazsın. Yani neden böyle sazlıkları kesiyorlar falan. Hiçbir bilgim yok benim bu konuda. Ama burada çok fazla kuş yuvası vardı arkadaşlar. Yani yabani ördekler falan da yuva yapıyordu bu çalıların arasına. Şu an full kurumuş ve şey olmuş. Buralar gittikçe çamurlaşıyor. Suyun derinliği yaklaşık işte büyük ihtimal 40 santim civarı. Evet. Burayı yakmamışlar büyük ihtimal. Burayı şey yapmışlar. Aa bak. <laughs> Bok böceği geziyor burada bir tane. Burada çok fazla çalılık vardı arkadaşlar. Sazlık vardı daha doğrusu. Full almışlar, o yüzden çok fazla canlı çıkıyor tabii içinden doğal olarak. Çoğu da büyük ihtimal ölmüştür. Bakın. Görüyor musunuz? Kızıl bir Yusufçuk. Çok güzel renkleri. Evet işte. Devam edelim biz buradan. Sanki buradaki su da azalmış yani. Bana öyle geldi. Azalmış gibi geldi. Bu buradan göle kadar gidiyor. Çok yol var göle kadar.